Yılanlıyorum artık.
İsmet sisleyin önünüzü.
İsmet uğraş çıkabilir.
Önünüzü sisleyin, şuraya doğru oynayacağız.
Tay, önündeki taş dolu olabilir taş.
Hiç sesim yok.
Atın sisleri Arda.
Yok ki.
Yok abi bütün
Attım ben, oynayacağız abim, gelin.
Kit de basıyor olabilir.
Taş da olabilir bak, taşa dikkat edin.
O taş galiba ya.
Taşa oynasanıza.
taşa gidip bakayım maçı yok orada. Oynadım sola göstermeden. Alan geldi, alana gitsenize siz.
Bitmiş galiba İsmet ora.
Bitmiş bitmiş abi bura. Devam et.
Arda taşa gir, bombala. Bombala Arda.
üç iki ya, kaya kaldı iki tane de ya. Bir öne alıyorum.
Ee, kitim yok. Kitim yok.
Bir tane bıraktım arkama, gel. Attım arkaya.
Siz oynayacağınız, ben supportlayacağım sizi. Oynayın.
Aynen Emin abi sen arkada kal. Acele etmeyin, yılanlayın. Hata yapmalarını bekleyin.
Biraz bekle.
Alanı yine onlar attı ya.
Sıkar da sık.
Geldim Arda.
Benim bomba gitmedi ya.
Emin abi en soldan açılabilir misin eğimden?
Ay kafama bomba yedim.
Aynen sürü... Siz sağdan ikiniz de ses verin sağdan.
Sağdan ses verin siz.
Sağdan ses verin, soldan Emin abi çözer.
Önümde önümde. Buna çok vurdum. Önümde Arda yılan.
Sık sık sık.
Arda vurdum onu.
Helal.
Son bir. Arda burada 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 Arda burada.
Sol solda Emin abi.
Aldın onu abim.
Sakin oyna. Hayır, heyecan yap.
Yo, ileride biraz daha ileride Arda, heyecan yapma.
Önüme İsmet abi, önüme dur İsmet abi.
O çökelti de.
Durdum. Ben taçı
Kaldırmaya
Gelmez gelmez.
alıyorum.
gidecek.
Bomba attı.
Kaldırmaya gidecek.
Tamam.
Nerede tam olarak?
Korkma oyna.
Önünde Arda.
Infolayacağım.
Emin abinin önünün orada.
Şurada. Beni alıyor şu an. Yavaş oyna.
Arda acele.
Solunda. Ah be!
Hadi be.
Güzel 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 güzel. Güzeldi abi. Elinize sağlık.
O yılanı vursam çok azdı canı ya.
Aga be. Şuradan Vitay'ı ben bir açayım.
Yok yok. Alan sizde.
Alan önümüz Deniz.
İki sağ iki kaldı, sol bir kaldı. Sağ iki hem sağ darla.
Sağ üç. Ha, son son.
Son sağ iki.
Abi hayır hayır sağ üç.
Sağ üç mü?
Hepsi koşacak size. Ben iki gördüm.
Sağ üç galiba.
Raven öyle kal abim. Siz orayı darlayın, oraya girmesin alana.
Giriyor giriyor.
Biraz.
Bak bak o tepenize çıkacak.
Sokmayın aynen. Raven sokma. Bu değilmiş lan adam.
O adammış.
Bir şey değil mi, adam sandım onu.
Ben de.
Bulut alanda değilsin bir metre.
Bekliyor Raven.
Hah, alandasın şimdi. İnşallah karşı üç değildir.
Acaba üçler mi ya? Alandasın Raven.
üç galiba Deniz üç.
Hepsi alanda.
Solundan bomba çekti, duydun.
Duydum.
Acı yapma Raven. Acı yapma Raven.
Bulut bomba varsa atsana, oynuyorlar.
Bulut support da solda. Soldalar abim. Sağda kimse kalmamış.
Çok fazla giremiyorum ama.
Helal oyna abim sen. Önünde oynadın. Son bir, son bir.
Canım canım. Son bir kaldı. Son bir kaldı.
Son bir.
Son bir.
Sakin oyna. Son bir kaldı. Aldın onu aslanım be. Geliyorum ben sana.
Son bir kalmış abim.
Sakin oyna. Gel bana istiyorsan.
O tutuyor ha.
Vurdun onu.
Sana
Win be.
Helal Helal.
Bu.
senin canını yerim ben ya.
İşte bu be.
<laughs>
Eyvallah.
İşte bu be. Oğlum aslansın lan sen.
Oh, çok iyi oldu.
İşte bu.
Evet.
Helal, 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 helal be.
Çok iyi çok iyi. Oynuyorum bu oyunu. Kesin.
Helal lan size ya. Oğlum izlemek istiyorum ya.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Vallahi bak izlemek istiyorum ben.
<laughs>
İşte bu be. Aa, aslanım benim be.
<laughs>